Moğolistan hakkında ne biliyorsunuz? Burası o kadar geniş bir ülke ki, Lüksemburg'un tamamı sadece başkentine sığabilir, ancak Mars'tan daha acımasız coğrafyalara dağılmış, sadece 3,4 milyon insana ev sahipliği yapar. Diğer yandan yazlar kavurucu olabilir ve sıcaklık sık sık 40 santigrat dereceye ulaşabilir. Ortalama bir Moğol, neredeyse hiç sebze veya meyve tüketmeden, %90'ı kırmızı et ve süt ürünlerinden oluşan bir diyetle beslenir. Kışın et tüketimleri uluslararası sağlık önerilerinin 17 kat üzerine çıkabilir. Bildiğimiz her tıbbi standartta. Bu nüfusun gezegendeki en yüksek tip 2 diyabet ve kalp hastalığı oranlarına sahip olması gerekirdi. Bunun yerine Doğu Asya'nın en yüksek obezite seviyelerine sahip olmalarına rağmen diyabet oranları şaşırtıcı derecede orta düzeydedir. Sır, onların bağırsak mikrobiyomunda yatıyor. Moğollar. Biyolojik bir kalkan görevi gören Prevotella 9 adlı bir cinsin baskın olduğu özel bir bakteri topluluğu geliştirmişlerdir. Bu bakteri, ağır et diyetlerini fermente ederek aslında diyabeti önleyen ve kısa zincirli yağ asitleri olarak adlandırılan, özellikle asetat gibi koruyucu bileşiklere dönüştürür. Sindirim sistemleri, kelimenin tam anlamıyla zehir olması gereken şeyi ilaca dönüştürecek şekilde evrimleşmiştir. Bilim insanları buna Moğol paradoksu diyor ve bu durum insan beslenmesi hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi yeniden yazıyor. Moğolistan'da en çok korkulan doğal afet Dzud olarak adlandırılır ve basitliği içinde mutlak bir dehşet barındırır. Dzud, yaz kuraklığını takip eden o kadar şiddetli bir kış olduğunda ortaya çıkar ki, kar katı bir buz tabakası halinde donarak hayvanların alttaki çime ulaşmasını engeller. 2010 yılında felaket, bir dzud tek bir sezonda 8 milyon hayvanı öldürerek binlerce ailenin tüm birikimini bir gecede yok etti. Uyandığınızda tüm banka hesabınızın, evinizin, arabanızın ve geleceğinizin karda donarak öldüğünü bulduğunuzu hayal edin. Bir dzud göçebe ailelere yaptığı işte budur. Bu sadece ekonomik bir felaket değil. Tüm toplulukları atalarından kalan yaşam tarzlarını terk etmeye ve başkente göç etmeye zorlayan nesiller arası zenginliğin tamamen silinmesidir.
Moğolistan'ın başkenti Ulanbator'u çevreleyen ger bölgelerinde aileler ger adı verilen akan suyu, merkezi ısıtması olmayan ve dışarıda çukur tuvaletleri bulunan geleneksel keçe çadırlarda yaşıyorlar. Suyu büfelerden manuel olarak taşıyorlar ve sadece donarak ölmemek için ham kömür yakıyorlar. Yine de bu aynı aileler neredeyse evrensel olarak yüksek hızlı 4G ve 5G internet erişimine sahipler. Kelimenin tam anlamıyla bir çadırda yaşarken temel altyapı eksikliği hakkında sosyal medyada paylaşımlar yapıyorlar. Kurutulmuş hayvan gübresi yakılarak ısıtılan bir ger içinde Netflix izleyen veya -30 derece havada dışarıdaki tuvaleti kullanırken akıllı telefonlarından uluslararası bursları araştıran Moğollar bulabilirsiniz. Bu bir şekilde Wi-Fi bağlantısı olan bir zaman makinesine adım atmak gibi. Bu videodan önce Moğolistan'ın çoğunlukla boş arazi ve atlardan ibaret olduğunu mu düşünüyordunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Kış aylarında yeryüzünün en kirli şehirlerinden biri olan Ulanbator'da hava kirliliğinin %80'i arabalardan veya fabrikalardan gelmiyor. Bu kirlilik, insanların sadece soğuktan hayatta kalmak için evlerinin içinde ham kömür yakmalarından kaynaklanıyor. Hava o kadar toksik hale geliyor ki, onu solumak günde birden fazla paket sigara içmeye eşdeğerdir. Çocuklar daha yürümeye başlamadan solunum yolları problemleri geliştiriyorlar. Yine de ailelerin başka seçeneği yok çünkü alternatif kelimenin tam anlamıyla donarak ölmektir. Hükümet bazı temiz ısıtma seçenekleri sunuyor. Ancak bunlar ger bölgelerinde yaşayan çoğu aile için çok pahalı. Bu yüzden her kış akciğerlerinizi zehirlemek veya kanınızın donması arasında bir seçime dönüşüyor. Yaşadığınız yerde kışın hava kalitesi bir sorun mu? Evet veya hayır yazın ve eğer evetse nereden izlediğinizi belirtin. Neredeyse hiç ağacın bulunmadığı bir coğrafyada hayvan dışkısı altından daha değerli hale gelir. Moğollar yak ve at dışkılarını toplar, kurutur ve yakarlar. Çünkü bu madde oduna göre Çok daha yavaş ve dengeli yanarak 16 saat sürebilen kış gecelerinde hayatta kalmak için gereken sürekli ısıyı sağlar. Aileler tüm yaz mevsimini kışlık yakıt için dışkı toplayıp hazırlayarak geçirirler. Çocuklar, yanma verimi en yüksek olan dışkı türlerini ayırt etmeyi öğrenirler ve dışkı yığınınızın kalitesi ailenizin kışı sağ salim atlatıp atlatamayacağını belirleyebilir. Bu durum, kelimenin tam anlamıyla ısınmak için para yakmaktır. Çünkü aynı hayvanlar serveti, yiyeceği ve ulaşımı temsil eder. Ancak yakıtınız yoksa, donarak öldüğünüzde bunların hiçbirinin önemi kalmaz. Gezegendeki belki de en uç yemek pişirme yöntemini mükemmelleştirmişlerdir. Boodog adı verilen bu yöntem, bir hayvanın kendi derisini tencere olarak kullanarak içten dışa doğru pişirilmesini içerir. Kemikleri çıkarılmış bir dağ sıçanı veya keçinin içine kor gibi parlayan sıcak nehir taşlarını doldururlar ve boyun kısmını sıkıca bağlayarak yüksek basınçlı organik bir düdüklü tencere oluştururlar. Dış taraftaki kıllar yakılarak temizlenirken et içeriden pişer. Sonuç, aynı anda hem buğulanmış, hem fırınlanmış hem de basınçla pişmiş, inanılmaz derecede yumuşak bir ettir. Bu sadece bir ilginçlik değil, yakıtın kıymetli olduğu ve her kalorinin sayıldığı ağaçsız bozkır yaşamına harika bir adaptasyondur. Duyusal deneyim ise unutulmazdır: yanık kürk kokusu, sıcak taşların cızırtısı ve bir hayvanın kendi kendini içeriden pişirmesi sahnesi. Dürüst olun, fırsatınız olsa Boodog dener miydiniz? Yorumlarda bize bildirin. Çay hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Moğolistan'da ulusal içecek, tuz, süt ve genellikle kocaman bir parça yak tereyağı ile karıştırılan Suutei Tsai'dir. Tadı, bildiğiniz çaydan çok sıcak ve tuzlu bir çorbayı andırır. Dışarıdan gelenler için ilk yudum şok edicidir. Ancak bu içecek aşırı soğukta hayatta kalmak için kusursuzca tasarlanmıştır. Tuz vücut ısısını korumaya yardımcı olur. Süt temel kalorileri sağlar ve yak tereyağı sıfırın altındaki koşullarda vücut sıcaklığını korumak için gereken yoğunlaştırılmış yağı sunar. Moğollar bunu gün boyunca içerler ve ikram edildiğinde reddetmek kaba bir davranış sayılır. Bu dünyanın en sert iklimlerinden birinde yüzyıllardır deneme yanılma yoluyla geliştirilmiş.
Bir fincandaki sıvı hayatta kalma rehberidir. Çay mı, kahve mi yoksa başka bir şey mi? Tercih ettiğiniz içeceği aşağıya yorum olarak yazın ve hangi takımın daha çok hayranı olduğunu görelim. Moğollar standart bir kış takvimi kullanmazlar. Bunun yerine kışı her biri 9'ar günden oluşan 9 döneme ayıran 9 dokuzlar adlı bir sistemi takip ederler. Her dönem soğuğun şiddetinin belirli bir aşamasını temsil eder ve 18 ile 26 Ocak arasına denk gelen 4. dokuzda soğuk o kadar aşırı hale gelir ki yetişkin sığırların boynuzlarının bile donup çatladığı söylenir. 9 dokuzlar sistemi, göçebelerin en şiddetli soğuğun tam olarak ne zaman vuracağını tahmin etmelerini ve buna göre hazırlanmalarını sağlar. Binlerce yıl boyunca test edilmiş bu hayatta kalma takvimi, yerel koşullar için her türlü modern hava tahmininden daha isabetlidir. Her dokuzun nesiller boyu aktarılan kendine has özellikleri, uyarıları ve stratejileri vardır. Bir anne deve yeni doğan yavrusunu reddettiğinde, Moğol çobanları Hoğus adı verilen yeryüzündeki en güzel ritüellerden birini gerçekleştirirler. Bir müzisyen at başlı kemanını saatlerce çalarak geleneksel şarkılar söyler ve sonunda sihirli bir şey olur. Anne deve gerçek gözyaşları dökmeye başlar ve ancak o zaman yavrusunu kabul edip emzirir. Bu bir batıl inanç değil, işe yarayan pratik bir hayvan psikolojisidir. Müzik bir şekilde devede duygusal bir tepki uyandırarak annelik içgüdülerini yeniden harekete geçirir. Bilim insanları bu mekanizmayı hala tam olarak anlayabilmiş değil. Ancak başarı oranı dikkat çekici derecede yüksektir. Bu, Moğol kültürünün, modern bilimin henüz yeni kavramaya başladığı sorunlara nasıl çözümler geliştirdiğinin mükemmel bir örneğidir. BLG adı verilen geleneksel Moğol dansı. Dansçı otururken veya yarım oturur pozisyondayken neredeyse tamamen vücudun üst kısmıyla icra edilir. Bu sadece sanatsal bir tercih değil, bir hayatta kalma adaptasyonudur. Dans, özellikle geleneksel bir ger çadırının 40 metrekarelik dar alanında yapılabilecek şekilde tasarlanmıştır. Kış boyunca aylarca bir keçe çadırın içinde hapsolduğunuzda, Hareket etmek için geniş alan gerektirmeyen eğlencelere ihtiyaç duyarsınız. BLG, çoğu insanın yatak odasından bile küçük bir alanda karmaşık ve güzel performanslar sergilemeye olanak tanır. İhtiyaçtan doğan bir sanat, kısıtlamadan fışkıran bir yaratıcılıktır. Dansçılar, yerlerinden hiç kalkmadan hikayeler anlatabilir, karmaşık duyguları ifade edebilir ve kültürel gelenekleri yaşatabilirler. Moğolistan'ın havası sadece Moğolistan'ı etkilemez. İlkbaharda şiddetli Moğol siklonları Gobi çölünden kumu kaldırarak Doğu Asya boyunca taşır. Bu toz fırtınaları, Kuzey Çin'de görülen toz yoğunluğunun %42'sinden fazlasını oluşturur ve Japonya ile Güney Kore'ye kadar ulaşabilir. Uydu görüntüleri, Moğolistan sınırlarından binlerce kilometre uzağa uzanan devasa kahverengi bulutları göstermektedir. Kore ve Japon meteoroloji servisleri, hava kalitesi tahminlerinde Moğol toz fırtınalarını ana faktörlerden biri olarak takip ederler. Moğolistan, her seferinde bir toz fırtınasıyla topraklarını kelimenin tam anlamıyla Asya'nın geri kalanına ihraç etmektedir. Bu, birbirine bağlı dünyamızda en uzak yerlerin bile küresel bir etkisi olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Kuzey Moğolistan'ın derinliklerinde Mavi İnci adıyla bilinen Hövsgöl Gölü gizlidir. Bu tek göl, Moğolistan'ın tatlı su kaynağının neredeyse %70'ini barındırıyor. Ancak asıl akıllara durgunluk veren kısım burası değil. Bu göl, tüm gezegendeki tatlı suyun yaklaşık %0,4'üne ev sahipliği yapıyor. Bu şu anlama geliyor: dünyadaki her göl, nehir ve yeraltı suyundaki tüm tatlı suyu toplasaydınız, bunun neredeyse %50'ı sadece bu Moğol Gölü'nde olurdu. Gölün suyu o kadar saf ki doğrudan içebilirsiniz. Su o kadar berrak ki 20 metre derinlikte bile zemini görebilirsiniz. Yerel halk burayı kutsal kabul ederken, bilim insanları dünyada kalan en temiz tatlı su ekosistemlerinden biri olarak burayı inceliyor. Bu, komşunuzun arka bahçesindeki havuzun dünyanın içme suyunun önemli bir kısmını barındırdığını keşfetmek gibi bir şeydir.
Gobi Çölü'nün kalbinde, çevredeki ovalar 30 derece Celsius sıcaklıkta kavrulurken, yazın ortasında kalın buzların üzerinde yürüyebileceğiniz bir yer var. Yolin M, o kadar sıra dışı bir mikro iklim yaratan dar bir geçittir ki, buz sahaları dünyanın en sıcak çöllerinden birinde bile yıl boyunca donmuş halde kalır. Bu vadi o kadar dar ve derindir ki, güneş ışığı gün içinde sadece birkaç saatten fazla dibe ulaşamaz. Bu durum, bir fırının ortasında doğal bir buzdolabı yaratır. Ziyaretçiler genellikle çöl sıcağı bekleyerek şort ve tişörtle gelirler, ancak buz mağaralarını keşfetmek için kışlık montlara ihtiyaç duyarlar. Bu bir fırının içine saklanmış kutup ortamı bulmak gibidir. Yerel olarak Mazaalai adıyla bilinen Gobi ayısı, dünyada sadece çöl ortamında yaşayan tek ayı türüdür. Sayıları 40'ın altına inmiş olan bu canlılar, yazın 40 derece Celsius'tan kışın eksi 40 dereceye kadar değişen sıcaklık dalgalanmalarında hayatta kalmayı başarmışlardır. Üstelik bunu yeryüzünün en çorak arazilerinden birinde yiyecek ve su bularak yaparlar. Bu ayılar inanılmaz hayatta kalma becerileri geliştirmişlerdir. Su içmeden aylarca durabilir, ihtiyaç duydukları nemi yedikleri bitkilerden alabilirler. Kurumuş nehir yataklarında kuyu kazmayı öğrenmişlerdir ve yüzlerce kilometrelik alana dağılmış su kaynaklarının yerlerini hatırlarlar. Onlar, yaşamın imkansız görünen koşullara bile uyum sağlayabileceğinin canlı kanıtıdır. Ama aynı zamanda bu uyumun ne kadar hassas olabileceğini de hatırlatırlar. Moğol göçebeleri hayvanları sadece canlılar olarak görmezler. Onları ruhani ve pratik özelliklerine göre sıcak ağızlılar ve soğuk ağızlılar olarak ikiye ayırırlar. Atlar ve koyunlar, ateş ruhlarıyla bağlantılı olan ve hız ile sıcaklık için kullanılan sıcak ağızlılardır. İnekler, yaklar, develer ve keçiler ise toprak ruhlarıyla bağlantılı olan, güç ve dayanıklılıkları için değer verilen soğuk ağızlılardır. Bu sınıflandırma, hayvanların nerede otlatılacağından, onları hangi ruhların koruduğuna ve ürünlerinin günlük yaşamda nasıl kullanılacağına kadar her şeyi belirler. Bu, pratik hayvancılık ile ruhani inançları birleştiren, hayatın her yönünün birbiriyle bağlantılı olduğu karmaşık bir dünya görüşüdür. Modern çiftçiler, bu kadim sınıflandırmaların içinde barınan gelişmiş ekolojik bilgiyi daha yeni anlamaya başlıyorlar. Bu 15 gerçek, Moğolistan sınırlarının çok ötesine geçen bir hakikati ortaya koyuyor. Her şeyi çözdüğümüzü sandığımız bir dünyada hala tamamen farklı kurallarla işleyen yerler var. Moğolistan bize insan adaptasyonunun sınırı olmadığını, hayatta kalma mücadelesinin güzellik yaratabileceğini ve en uç noktaların genellikle en derin sırları barındırdığını gösteriyor. Eti ilaca dönüştüren bağırsak bakterilerinden çöllerde serpilip büyüyen ayılara, yaz sıcağında erimeyen buzlardan telefon kulübesi kadar alanlarda dans etmeyi öğrenen insanlara kadar. Moğolistan imkansızın sadece henüz keşfedilmemiş olanın bir diğer adı olduğunu kanıtlıyor. Bu Moğol sırlarından sizi en çok hangisi şaşırttı? Kendi seyahatlerinizde hiç bu kadar uç noktada bir şey tecrübe ettiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizden haber almayı her zaman heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün bizimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Desteğiniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Hepinize en iyi şanslar diliyorum.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.